Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bebeğimiz kaza geçiriyor ve onu biz doktor olarak tedavi ediyoruz.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Yalçınalp, Duru ve Gökçe bugün kaza geçiren bebeklerini hastanede doktor olup tedavi edecekler. Bakalım neler yaşayacağız. Hadi gelin başlayalım.
Na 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 na. Ne olacak acaba böyle? Na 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 na. Na na na. Ambulans arayın.
Hii, İnanmıyorum. Bebeğe araba çarptı. Bebek yaralandı.
Na na ni na ni na ni.
Hii. Ambulans geliyor.
Na ni na ni.
Ambulans geliyor. Hemen bebeği
Sedyeyi alın, alın sedyeyi.
hemen sedyeye yatıralım bebeği.
İçine sokalım. Nani nani. Nani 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 nani. Direkt yapın. Nani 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 nani. Bebek gidiyor. Nani. Hadi gelin. Bakın burada. İndirin hastayı. Sedyeden. Doktor neredesin doktor?
Buradayım.
Hadi hemen kalbini ölç. Hadi kalbini bak.
Hadi bebeği kurtaralım doktor bey. Doktor bey hemen bebeği kurtaralım. Tansiyonuna bakalım.
Doktor bey.
İğnesini yapalım doktor bey. Bebeği kurtarmamız lazım. Bebek kaza geçirdi doktor bey.
Hemen dinleyelim. Gup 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 gup. Tamam, kalbi atıyor. Ateşine bakalım. Hop. Biraz bekleyelim. Evet, oldu. Şimdi serumunu bağlayalım da uyansın. Çık. Ah, ne oluyor bana?
Hop bayıldı bebek.
Sonra serumu yapmamız lazım.
Evet hemen bebeği sarmamız lazım. Kolu ve bacağı yaralanmış.
Doktor kalp masajı yapsan ben de hava vereceğim. Sen kalp masajı yap.
Evet doktor bey. Hadi masaj yapalım bebeğe. Bebeği kurtarmamız lazım doktor bey.
Tamam. Tamam. Aa, kolum acıyor. Kolum acıyor. Ne oldu bana? Tamam, sakin ol. Önce koluna bir şey soralım. Yalçınalp hadi gel.
Yalçınalp doktor şimdi bebeğin kolunu saracak ve tedavi edecek.
Karışım. Sen karışım hazırla. Ben de koluna şeyi yapayım. Hadi al sen karışımı hazırla.
Evet.
Doktor bey, o karışımı ne yapacaksınız? Hastaya mı vereceksiniz?
Hastanın koluna süreceğiz.
Evet, doktor bey hemen hastanın koluna sürelim.
Hadi ver bir. Hadi. Saralım doktor bey. Kolunu kaldıralım doktor bey.
Doktor bey. Doktor bey hadi kolunu sar. Bu kolunu da doktor bey sarsın.
Hadi al bak bacağı ağrıyor. Bacağını ölç hadi. Sen bacağını sar, bana kolunu.
Hadi bakalım. Aferin. Evet, bebeğe hemen acil müdahalede bulunuyoruz. Bebeğin yaralarını sarıyoruz. Bebeği kurtarmamız gerekiyor. Bebek çok hastalanmış.
Sağ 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 bakalım. Sağ da böyle sop sop sop.
Evet, Yalçınalp bebek korkmasın diye bebeğe bir de şarkı söyledi doktor bey.
Say bakalım. Say.
Evet.
Evet.
Bakalım bebek iyileşti mi?
Evet. İyileştim.
Yaşasın.
Yaşasın.
Anne.
Şimdi
Yaşasın, bebek iyileşti.
Anne.
Doktor bey çok teşekkür ederiz. Elinize sağlık.
doktor bey gelsin öpeyim.
Ben de yapayım kızım.
Bitmedi. Ama öp.
Evet. İyileştirdik bebeği.
Bye bye.
Yaşasın.
Yine daha tamam mı?
Evet.
Bitmedi.
Evet arkadaşlar, bir daha karşıdan karşıya geçerken annemizin babamızın elini bırakmıyoruz ve dikkat ediyoruz.
Çok dikkat edin. Yoksa böyle kazalar uğraşabilir.
Evet, bebek gibi yaralanıp hastaneye gitmemek için dikkat etmemiz gerekiyor.
Ay, doktordan geldim. Şimdi evime gidip yemeğimi yapmam lazım. Beslenmezsem aç kalırım, değil mi arkadaşlar? <laughs> Hemen yemek yiyeyim. Ondan sonra da bakın orada oyuncaklarım var. Oyuncaklarımla oynarım. Mamamı yiyelim. Evet, önce tenceremizi çıkartalım. Ocağımız burada. Ama çocuklar dikkat edin. Siz küçükken ocakla sakın oynamayın. Yoksa elinizi yakarsınız. Ben büyüdüm. O yüzden kesip şeyler yapabiliyorum. Bugün marul kızartacağım. Siz hiç marul kızartma yediniz mi?
Ben vermeyeceğim ben yanıma.
Hop. Şimdi arkadaşım Yalçın Alp'i çağıracağım. O da bana yemek yapsın. Ben fazla yapamıyorum. Evet, dediğim gibi ben biraz küçüğüm. Alo Yalçınalp, gelir misin?
Evet.
Tamam.
Geliyorum, verdim.
Bana yemeğimi yapar mısın? Ben küçüğüm ya.
Evet.
O yüzden onu önce pişirmemeyecek miyiz?
Bunu buraya koyacağız. Ondan sonra pişireceğiz.
Önce bunu soyalım bence. Ben soyayım mı?
Ha burada var ya soydu.
Ama kabuğunu soyalım. Ver ben bir soyayım biraz.
Ben soyayım mı?
Tamam sen soy. Ben de çileği soyayım mı?
Soy.
Tamam ben de çileği doğrayayım o zaman. Oturalım şuraya. Çilek burada.
Ben soydum.
Yat, yurt, yat, yurt. Çileği bölelim.
Ben su içeceğim. Çok susadım. <laughs> Lok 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 lok. Lok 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 lok. Ben çok susadım arkadaşlar. Lok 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 lok. Çok güzel. Şimdi bu bardağımı yıkamam lazım. Aa, yavru bir köpecik gelmiş. Aa, bir tane de biberon getirmiş. Bu biberon senin için mi?
Evet.
Yalçınalp sen yemeği yap, ben de köpeği besleyeyim. Gel buraya köpekçik.
Evet.
Köpekçik gel buraya. Ama Yalçınalp ben besleyecektim.
Al içinde birazcık besi var.
Tamam. Sen yemeğimi yap benim. <laughs> Oturalım. Gel buraya köpekçik. Böyle nyam nyam nyam.
Bu bardak mı?
Nyam nyam nyam.
Bunda su mu içiyoruz?
Anne ben meyve suyu içiyorum Yalçınalp.
Tamam.
Lok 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 lok. Evet, mamanı bitirdin. Yalçınalp benim yemeğim hazır mı? Bunu ye, bu yemeğini yedi. Ama ben hala çok açım.
Tamam. Yemeğin hazır.
Yaşasın.
Dur içine birazcık meyve suyu dökelim.
Oo, bu özel bir tarif olacak.
Birazcık kakao.
Arkadaşlar bakın Yalçınalp bana özel bir tarif hazırlıyor. <laughs> Bugün ben çok şanslıyım. Aa, Yalçınalp onu bana yedirir misin rica etsem?
Oy.
Çünkü ben yiyemiyorum.
Ah.
Sıcak olabilir. Onu üfle de bana yedir.
Tam sıcak değilsin ben.
Bırak ben tutayım. Ay ağzım girdi saçıma ya. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Hop, ben doymadım Yalçınalp.
Ne?
Ben doymadım Yalçınalp. Aa, bana çilek ver.
Ah.
Biliyor musunuz arkadaşlar? Çilek çok faydalı. Nyam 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 nyam.
Al birazcık daha lahana ye.
O marul. Bakın arkadaşlar kızartılmamış marul. Nyam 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 nyam. Biraz da su içeyim. Yalçınalp bana su içirir misin?
Bu köpeğe mi söylüyor bu?
Aa, ne olacak bana da biraz verseler.
Ay bu.
Neyse bak benim suluğum burada.
Ay bu bu.
Kırmızı kırmızı.
Bu bu.
Yok yok benim suluğum burada. Kırmızı kırmızı. Ben kırmızıyı çok severim. Bakın ayakkabım da kırmızı. Eteğim de kırmızı. Çünkü ben kırmızıyı çok severim.
Ama hani bu olur bay.
Bana su doldurur musun? Tamam. Bak burada musluğumuz. Aa! İmdat! Yardım edin!
Ne oldu ne oldu?
Yengeç gelmiş!
Olamaz.
Aa! Üstüme geliyor. Aa! Yalçınalp! Ne yapıyorsun?
Oğlum al.
O yenilmez! Aa!
Tamam tamam, sen kurtardım, ben dinozorum. Cismim çok güzel.
Ay bu ne? Bu ne? Aa, ay üstüme geldi. İmdat! Ay, ay Yalçın. Ay bu benim arkadaşım olamaz. Ay arkadaşlar Yalçın ne kadar açmış ya.
Bak bak.
Ama neyse bu benim oyuncağım zaten. Bak ben bunun üstüne biniyorum. Bir dakika Yalçın dur, binemedim ya. Şöyle tutalım. Yoksa düşeriz. Wow. Ay düştük ya.
Dinozor geldi.
Wow. Wow.
Dinozor geldi.
Dinozor gelmiş.
Ah, tamam.
Dinozora da bineyim mi? Yalçınalp.
Hayır, ben senin arkadaşın değilim.
Ha.
Ben başkasının arkadaşıyım.
Arkadaşım değilmiş arkadaş.
Ben bunun arkadaşıyım.
Aa, tamam. Al o zaman. Benim arkadaşım yok arkadaşlar.
Ben senin arkadaşın olurum.
Benim arkadaşım hiç yok. Benim arkadaşım olur musun?
Hoş geldin.
Aa, benim arkadaşım geldi. Arkadaşım. Seni çok seviyorum.
Biz de geldik.
Aa, biliyor musun benim evcil hayvanım var. Bak, Koki adı. Koki, Koki, seninle oynamak ne güzel. Koki, Koki, hep mutlu oynayalım. Koki, Koki, her zaman sağlıklı olalım. Na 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 na. Ama Yalçınalp, benim çok uykum geldi. Bugün çok oyun oynadık.
O zaman orada hiç yok, oraya yat.
Benim yatağım arkadaşlar. Bakın benim yatağım burada. Benim uykum çok geldi. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Ben geldim de burada.
Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar, abone olmadıysanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Sizleri çok ama çok seviyoruz.
Çok seviyoruz.
Hoşçakalın.